Oo, helal. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, markete ekmek almaya gidiyoruz. Hava çok sıcak ya. Gün de yeni başladı. Serinlemek için artık havuza falan gireceğiz. Allah'tan market eve yakın arkadaşlar. Bir de uzak olsa ne yapacağız ya? Arkadaşlar her şey çok pahalı olmuş ya. Şuna baksana. Plastik top. Tuvalet kağıdına bak. 115 lira. Yani bir kağıt parçası bile 117 lira arkadaşlar. Şu an mesaj verelim mi? İki ekmeğe 8 lira verdim arkadaşlar. Eskiden ekmeğin tanesi 50 kuruştu. İki ekmeğe 1 liraya alıyorduk. Şu an şu iki tane ekmek 8 TL. Biraz daha konuşursam sanırım beni içeri atacaklar. Konuşmuyorum o yüzden. Ekmek de 4 lira olmamalı ya. Tamam, sustum ben. Tamam. Arkadaşlar şimdi sırada bir tane short videosu var kısa. Ronaldo'nun Galatasaray'a gelmesiyle ilgili onu çekeceğiz. Şimdi ortam biraz ayarlayalım. Böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi bayrağı asacağım. Videonun ortamını kurmam lazım. Hemen kuralım. Evet arkadaşlar, videonun bir kısmı bitti zaten. Şimdi havuzda bir kısım var. Gidip havuzda o videonun şeyini çekeceğiz. Diğer tarafını. Ve havuza gideceğiz. Siz de geliyorsunuz arkadaşlar. Burak abiyle gelmiş. Hadi gidelim.
Premiumbeat.com.
Ya abi çok iyi oldu ya.
Selamun aleyküm. Nargile var abi.
<laughs> Nargile var abi.
Vallahi ben çok seviyorum abi. Türkiye cennet. Cennet habibi derler.
Ben de mi atlasam? Çek çek.
Cennet.
Cennette boğuldu. Birbirimize görev verelim.
Hadi gel.
Tamam mı? İlk sen ver.
Acıktım, karnımı doyur.
<laughs> Öyle değil, havuzun içinde görev.
Karnımı aç. Aç geldik.
Tamam, tok gelseydin.
Kardeşim dediler ki Mustafa açları doyurur. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılar.
Evet. Hayranıyız, hayranıyız, bayılıyoruz. Severek. Çok da bayılmayın. Evet abi, bir görev ver bana hemen.
Kardeşim hemen sudan çıkıyorsun.
Evet.
Havada takla açıyorsun.
Havada takla.
Ya atlayarak.
Hemen. Yanmadı. Oldu mu abi?
Yani tam istediğim gibi olmadı aslında ama.
Sen at bir seni izleyelim.
<clears throat> Tamam. Senin takipçilerine özel yani.
Hadi bakalım.
Başkası istese yapmam biliyorsun.
Emre abi.
Bismillah arkadaşlar, uzağa gelip üstümde su sıçrayacak çünkü. Boğulabiliriz, heyelan, hortum, her türlü felaket başımıza gelebilir. Yuuu, ooo. <laughs>
Telefon sırılsıklam oldu lan.
Çek beni, çek. Lan öldük lan. Kamera sırılsıklam olduk.
Vallahi.
<laughs> Abi havuzdan bir 5-10 metre su boşaldı.
Görüntü gitti.
İrfan abi görev sırası sende, gel.
Yanlış ediyoruz ya. Biz varız yanında abi.
Görev sırası sende.
Ne yapayım?
Ne verelim abi bu adama görev?
Ne vereceksin bana?
Bir dakika boyunca suyun altına kalsın.
Tamam git, sayıyoruz.
Ne vereceksin bana?
Ne vereyim abime?
Ya geç, vereceğiz sana bir şey.
Ne
Ne
İn.
vereceksin abine?
vereceksin bana?
Bir dakikan var, sayıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Tamam.
Çık, çık oldu. Öldü herhalde. Burak abi öldü, can kurtaran.
Gidiyor.
Gidiyor. Tamam, ölmemiş, yaşıyor.
Kafası güzel oldu. Şimdi Mustafa, bizi ilk önce Dubai'deki bu daireni davet ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abi.
Yani dost demek böyle bir şey arkadaşlar. Var gününde de bizi şöyle konuştuk.
<laughs>
<laughs> Var günde de bizi unutmadı Mustafa.
Bunu niye getirdin abi?
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ya.
Bunu niye getirdin sen? Bu benim kameraman, videodan video görüyordu.
Tamam, akşam yemeğe de şeye gidiyoruz arkadaşlar. CZN Burak'a gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Şey düşünsene, arkaya green screen'de Burak'a vermişiz, oturup makarna yiyoruz.
Olur, yaparız.
Komedi. Yapmaz mıyız? Efsane olur ya.
Şu yakışıklılığa bakın ya. Arkadaşlar havuzdan çıktık. İrfan Işık. Allah belanı vermesin. Burak abi hemen bak. Pozisyonunu aldı. Hemen role girecek. Hemen kameraya gitmesin Burak abi. Nasıl abi?
Acıktım ya.
Acıktın mı?
Yüzmek acıktırıyormuş.
Şuradan Mevlüt var arkadaşlar. Abi git sana kavurma varma bir şeyler verirler.
Hadi gidelim lan. Baş sağlığı dileyik, kavurmalarını yiyek, çıkak yola.
Arkadaşlar havuzdan çıktık, eve geldik. Mete'yi uyandırmaya çalışıyoruz. Mete'yi uyandırmaya çalışıyoruz. Aslanım ben. Tamamdır, tamamdır. İrfan Işık geldi beni almaya. Burada da Junior çocuğu var. Ne izliyor? Bak ilk şeyler izliyorsun. Terbiyesiz ahlaksız şeyler izliyorsun değil mi?
Ben sen miyim lan? O yaşlar geçtik aslanım.
Sen İmam Hatip mezunusun. Ona göre davran. Ha, güldür güldür izliyormuş bak. Evet, <laughs> markete geldik İrfan abiyle alışveriş yapmaya. İrfan abi.
Yorulduk be. Aga. Abone olun arkadaşlar.
Abone olun, bu arada marketin reklamını yapalım mı? Yapma ben, boş ver. <laughs> Tamam, kapat. Markete geldik. Arkadaşlar bugün bitti. Şu an eve gidiyorum. Biraz takılırım, sonra uyurum ve yarın devam. Yarın daha güzel bir gün olacak bence. Evet, hadi gidelim. Günaydın arkadaşlar. Şimdi an itibariyle uyandım. Saat şu an öğlen 15.30. Biraz fazla uyuduk sanırım. Montaj uğraştığım için geç uyandım. Şöyle sokak cıvıl cıvıl görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size Türkiye'nin en saçma şarkısını dinleteceğim.
Ve 20 milyon izlenmiş. Kasım Şeren Aşk Benimle. Evet, Türkiye'deki kitle arkadaşlar. Teşekkürler. Ses nasıl dolanır arkadaşlar? İşte böyle. Allah belanı, ayağımı kesiyordum. Evet arkadaşlar, sahaya geldik şu anda. Yanımda İrfan Işık var. Değerli kameramanım. Şimdi güzel bazı challenge'lar yapacağız sahada, değil mi?
Kameraman mı? İrfan abi diyeceksin. Kameraman kim?
Tamam. Evet, başlayalım. İrfan abi, sana görev veriyorum. Şu an buradan diğer kaleye tek de gol at. Atamazsan.
Tam buradan mı?
Aynen, atamazsan ufak bir cezamız var. At hadi. <laughs> Hadi. Attı. Helal helal helal. Şimdi sıra sende, sen bana bir görev ver. Atamazsam ceza.
Amuda kalkarak topa vur.
Ya düzgün bir görev var ama.
Hadi hadi. At da elini havaya baya. Zıp, amuda kalk bir anda.
Düzgün bir şey var İrfan abi, cidden.
Hadi amuda kalkarak topa vur.
Deniyorum. <laughs> Bence oldu. Oldu mu?
Yani ver bir de ben deneyeyim.
Teşekkürler. Evet. Güzel.
Oo 90.
Bunu da al. İrfan abi, şimdi seninle üst direk yapıyoruz. Başla. İlk sen başla. Atan bir daha atar. Az kalsın değiyordu. Hadi hadi hızlı ol kardeşim, çalış ya, Allah Allah. Yapmak istediğimiz biraz terleyip havuza atlayacağız arkadaşlar. Terlememiz lazım. Terleyip havuza atlayınca böyle caz etmesi lazım. Hava çok sıcak. Hadi İrfan abi. Oha. Oha. Bu kadar kazmalık görmedim ben. Cidden oha arkadaşlar. Nasıl başardı acaba bunu? Allah Allah. Nasıl vurduysa top kayboldu ya. Ne bileyim ben. Çalların içine bak. Sana topa vurma yasağı geldi devlette. Bir sene topa vurma yasağı var.
O kadar hızlı vurmadım ki lan, kayboldu top.
Bir daha vurmayacağım.
Işınlandı ama.
Evet. Oho, helal.
Yorulduk ama kazandık.
Çak. Ne oldu?
Hadi gidelim. Oo.
Güzel oldu. <laughs> Burak abi de teşrif etti.
Ben test etmem. Gerekeni yaparım aslanım.
Sanırsın Burak Özçivit. Yürüyüşe bak.
Hayır karşı geliyor sanki bana şey amına koyayım.
İrfan Işık.
Yıllardır sosyal medyanın reisi. 20 bin takipçiyi benim hayrıma yapmış. Ben varım diyor.
Kime söylediğinde söyler misin?
İrfan Işık'a söylüyorum.
Bana değil yani.
Kendine sana söyledim, sen bizim YouTuber'ımızsın.
Hadi bakalım geç önüne.
Ama sen de adam olsan arayı soğutursun yani. Sıcaklaştırmaz.
Devam.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar yaz sezonu havuza girmekten soğuduk yemin ederim. Şuraya bir ısıtıcı falan takın ya. Hı.
Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi Burak abinin yanına gideceğim. Burak abinin evine baskın yapacağım. Neyle gideceğim? Evleri yakın, bisiklet var. Şuradan bakalım bisikletimiz orada mı? Bisiklet burada. Hadi gidelim. Selamünaleyküm. Evinize YouTuber gelmiş. Böyle mi karşılıyorsunuz ya? Nerede kırmızı halılar? Allah Allah. Konverslerim kirlendi.
Ayakkabıyla girme!
Tamam. İrfan Işık nerede ya?
Yayın yapıyorum.
Nasıl İrfan abi? İrfan abi yayında arkadaşlar.
Hı. Sen video devam mı ediyorsun hala?
Aynen vlogdayım hala. Yayındakilere selam olsun.
Odan pis, niye çekiyorsun?
Odan pis değil bence. Çekmiyorum zaten odanı da. Bak çift monitör. Gamer. Saçlara bak. Saçın güzel çıkıyor ha kamerada. Hadi İrfan abi görüşürüz, ben gidiyorum.
Evet.
Bay bay. Rahatsız etmeyelim, kapat.
Mustafa Soysal bize geldi. Bu arada vantilatör onun. İçeride küçük tüp var onun. Halılar onun. Bütün evini bize taşıdı sağ olsun.
Daha ev yarın için bugün bir şeyler yap. Hala ne için bekliyorsun?
Sizler de bizim eve yardımda bulunmak isterseniz halı, kilim, trevor. <laughs> Bekliyoruz arkadaşlar. Yatağımı göstersene kanka.
<laughs> Yok, gerek yok.
<laughs> Çünkü 10.000 TL'lik.
Şunu okuyabilir miyim? Şeytan uymak istemiyorum ama şerefsizin fikirleri muazzam. Evet, yemeğimizi yedik. Burak Doğan spesiyal makarna, ketçap açtı. Teşekkürler Burak abi.
Rica ederim, afiyet bal şeker olsun.
Ben de rica ederim.
Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Evet.
Her gün geliyorsun kardeşim ya.
Evet.
Olmaktan gerçekten artık dilimde tüy bitti ya. Kalk git evine, anan baban yok mu? Kardeşin yok mu ya?
Benim yerde bir dakika bile durmam. Kalkar giderim. Caddelerde kimse yok, dostlarım var hepsi sanırlar ayıplanıyor sen yoksan. Başımıza zaten kimsemiz yok aden. Öldüm aden. Sabah havuza girerken topu burada unutmuşuz, bunu alalım ya. Bu pahalı arkadaşlar, pahalı.